Aslan Tarot'tan herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Keyfiniz gıcır olsun. Arkadaşlar bugün bakalım güncelde neler yaşanıyor. Hafta sonunu nasıl geçiriyorlar? Bununla ilgili bir açılım yapalım. Sizler de bu konuda içinizi rahat tutun. Emin olun gelişmeler ne olursa olsun. Bakın ne olursa olsun. Sizin hayatınızdaki şifalanma sizinle olacak. Başka türlü değil. Siz şifalandıkça şifalanacak. Ben zamansız zamana niyet alıyorum. Evet. Ayın 18'inde sanki dolunayımız olduğunu biliyorum. Bu süreçler hızlanmaya başladı. Görelim bu karmaşıklıktan, duygusal havadan cesaretle çıkacaklar mı? Bunu görmeyi hepimiz hak ediyoruz herhalde. Kolektifin aklındaki kişi şu an güncelinde ne oluyor? Hafta sonuna nasıl başladım diye bir soralım enerji olarak. Görünüyor mu? Arkadaşlar öyle bir kart attı ki şimdi iki tane yan yana. Çok zor durumlardan geçiyorlar diyebilirim. Burada bir hem aşk hem mantık anlamında iki tane dişil enerjiye kaptırmış gidiyor kendini. Pardon, sınavı var. Yani bu dişil enerjiler ikisi de aynısı olabilir. Yani buradaki aslında süreç bence sizinle alakalı birinci versiyonda siz hem duygusal anlamda hem de mantıksal olarak kafasında net olarak bağlı gördüğü, dengeli gördüğü, uyum içerisinde gördüğü kişisiniz. Fakat gelin görün ki burada bir türlü başaramadığı bir şey var. Bu başaramadığı şey bu kişiyle yan yana olabilmekle ilgili bir süreci atlatamıyor. Günceli yoğun, hissettiği o derin duygu, derin bağ onu bir sınava tabi tutmuş. Sanki son hamle der gibi buradan bir çıkış sağlamaları gerekiyor. Bu birinci versiyon. İkinci versiyonda da iki tane dişil enerji var. Burada dişil enerjinin biri sizsiniz. Diğeri de hayatında olan bir başkasıdır. Bunun ikisinin arasında yaşadığı bir gerginlik, bir zorlanma, yani bir sınav diyelim. Fakat onun bağlı hissettiği, aşk olarak hissettiği ve derin bağ kurduğu kişi tabii ki dişil enerji olarak sizsiniz.
Bir tarafla mantıksal anlamda bir eylem içerisinde, bir tarafta da duygusal bir durum içerisinde. Şimdi elinin kolunun bağlı olduğu doğrudur. Evet, kendisi bir şekilde bu bağlamayı yapmış. Bağlanmış yani. Bu bağlanma somut adım atmasını engelliyor. İkilemler, ikilemler, ikilemler. Çok yoğun arkadaşlar, çok yoğun gerçekten. Onun hayatındaki o dişil enerji gerçekten onun yoğun bir şekilde bir hareket noktasına gitmesini engelliyor. Bu annesi olur, karı, eşi olur, çocuğu olur, bilemem, ya da çok samimi bir dostu olabilir. Diyor ki bana burada, ben bir başlangıç yapmak istiyorum. Evet, seninle güncelde bunu yapmak istiyorum. Fakat işte bu karşıda yaşadığım kişiyle çatışmalarım bir türlü karar alamama noktasına getiriyor beni. Orayla bir sınavım var benim. Aslında o sınav sizinle. Çünkü siz bu aşkı ona sergilememiş olsaydınız ya da size olan bu aşk olmasaydı, bu bağlılığı olmasaydı böyle bir savaş da olmayacaktı. Olduğu alanda kendini bir şekilde tutacaktı. Ama öyle değil. Sizinle şimdi bütün bağları siz kopardığınız için tekrardan kurması gerekecek ve kurarken de ne yapması lazım? Hayatındaki zorluklarla mücadele etmesi lazım. Çünkü kopamıyorsunuz, kopulmuyor. Yani aileden kopar, sizden kopamaz diyeyim. O kadar. Çünkü aradaki bağ ikiz ruh, ikiz alev bağıdır. Bağ öyle kolay bir bağ değildir. Şu an adım atmak istese de uzağa bakıyor, bir türlü bir şey göremiyor. Belki siz uzaktasınız, sizi göremiyor. Belki yakındasınız ama yine de plan yapamıyor, önünü göremiyor diyebilirim. Maddi sıkıntılar içinde olduğu o kişi kimse, o dişil enerji, bu dediğim gibi anne olur ya da bir başkası olur, fark etmez. Burada <clears throat> bunun da büyük bir sınav olduğunu güncelinde uyanırken de bunları sürekli düşünüyor. Belki siz uzaktasınız şu anda, size bakıyor ama yine bir şey görmüyor. Dediğim gibi göremiyor çünkü önünü göremiyor. Burada ama tabii tek bağlı olduğu kişi sizsiniz. Görüyorsunuz değil mi? Aradaki bağ işte ikiz alev, ikiz ruh bağı, 44 rakamı. Burada bir bağlılık, burada bir aşk var. Ve yolculuk. Yolculuklardasınız. Siz de yolculukta olabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Bu yolculuk içerisinde sizi uzaktan takip eden biri de görünüyor. Ya da siz dediğim gibi uzakta görünüyorsunuz. Evet. Güzel bir enerji mi desem şimdi bizim için aslında onun oradaki sıkışmışlık enerjisi güzel. Ama gelin görün ki ona sorun, onunki güzel değil. Çünkü ona göre berbat bir durumda şu anda. Peki buradan devam edelim. Güncelde ne oluyor onda? Güncelinde ne var? Ne yaşıyorsun?
Burada büyük bir aşktan bahsediyorum arkadaşlar. Öncelikle bu. Siz sabırla ve ılıman bir şekilde, sakin bir şekilde uzun zamanlar beklenti içerisine girmişsiniz. Fakat burada büyük bir de aşk var zaten. Bu aşkın bollandığını görebilirsiniz. Eğer ki siz ondan gerçekten ayrıysanız ya da uzaktaysanız ya da yolculukta başka bir yerdeyseniz, ondan ileride bir yerdeyseniz burada büyük bir aşk var. Ve bu aşk gittikçe çoğalıyor. Hayatındaki onu rahatsız eden, acı veren, karar veremediği bu süreçlerden adım atmasını sağlayacak noktaya gidiyor. Çünkü dileği sizsiniz. Bakın size olan aşkı. Çok fazla sabır enerjisi göstermişsiniz burada ve bu sabır enerjisiyle birlikte onun size gelişini, sizin onda çoğalışınızı burada görüyoruz. Ve siz dimdik ayaktasınız arkadaşlar. Kalp acıları yoğun. Kalbinizden vurduğu süreçler yoğun. Ama şu anda o acı çekiyor mu? Tabii ki acı çekiyor, hem de fazlasıyla. Öfkeli, hırslı, biraz burada egolu ama sadık mı? Sadık bir kişiden bahsediyorum ben. Bu aşk çoğalıyor, bunu görün diyorum. Buradan bir tane daha atmak istiyorum arkadaşlar. Bu çoğalan aşkı görelim. Eskisi gibi olmayacak. Neden? Bunun farkında artık. Sizinle buluşmak, görüşmek isteyecek. Eskiden harcadığı bu aşkı sizin değişiminizde artık eskisi gibi olamayacağını biliyor. Ve bize diyor ki burada, ben aşığım. Evet, ben bu aşkı hiç ettim. Ben bunun farkındayım diyor şu anda. O yüzden sizinle bir alanda buluşmak, görüşmek, konuşmak, yan yana gelmek istiyor mu? Çok istiyor. Ama işte gelin görün ki siz değiştiniz. Bunu da biliyor, farkında. Bakın, sevgiyle, aşkla konuşmak, sevgiyle, aşkla buluşmak. Farkında olduğu şeyler noktasında belki sizi bir şekilde küçük küçük taciz ediyor, küçük küçük bir görmeye çalışıyor, oradan buradan takip etmeye çalışıyor. Ama belki bir şeyi göremiyor bunu yaparken de. Onu da söyleyeyim. Bu aşk onun için gerçekten mutluluk. Onun için hoş, onun için bir tören ya da bağımlılık, bağlılık. Bu yüzden bir kıskançlık enerjisiyle geçmişte yaşanan durumlar şimdi bu noktada yaşansın istemiyor. Çünkü diyor ki ben bunun farkındayım. Yani geçmişte gerçekten kıskanç tavırlar sergilenmiş, öfkeler konuşulmuş, belki dil yaraları oluşturulmuş ya da aldatılmış ya da başka üçüncü bir kişi araya sokulmuş. Onların lafıyla sözüyle hareket edilip sözlerde durulmamış. Demek ki bunun farkında şu anda, kendisi çok farkında. Hem de dedim ya, bu aşk çoğalıyor ve sizi bu yüzden çok istediğini, sizinle aynı noktaya gelebilmek adına kafasında çok fazla çatışma içerisinde olduğunu, sizden haber alamamak onu daha da delilendiriyor diyebilirim arkadaşlar. Alyans. Bakın burada bir yüzük meselesi var. Sizinle bu yüzük meselesini konuşabilecektir. Evlenmek istemişsinizdir belki geçmişte, yapmamıştır. Şimdi istiyor. Bunun için konuşacak belki. Ya da evlidir. Evliliğiyle ilgili artık geçmişteki gibi olmayacak diyor. Her şeyi konuşmak istiyor mu? İstiyor. Devam edelim. Bunlar tava geliyorlar, tava. Yani bu aşk zaten harcanacak bir aşk değil. Öyle görünüyor. Kendileri harcayacaklarını düşündüler ama olmadı. Şimdi korkuyorlar mı? Korkuyorlar. Korkunun arkasına merak var. Siz yolculuktasınız anladığım kadarıyla ya da dediğim gibi uzaktasınız. Bu uzaklık olayı var onlara göre. Eğer ki bu uzaklık ruhsalsa ya da bu uzaklık engellerse bundan dolayı çok merak ediyor sizi arkadaşlar. Zaman akıp gidiyor ya, bu zaman o kadar çok etkiliyor ki onu. Korkmaya başlamış, sizi kaybettiğini anlamaya başlıyor. Kaygılı, çok tedirgin bir enerjide kendisi. Zamanı durdurmak, artık somut olarak bir başlangıç yapmak için kalkıp gelmekten bahsediyor. Belki arabayla size doğru gelmek ya da sizin ona bir şekilde gitmenizi istiyor diyebilirim. Buradaki yolculuk, diğer bir yolculuk da arkadaşlar artık kendi başına bir karar verme noktası. Çok merak ediyor, ikilemi var. Siz ne yapıyorsunuz bilmiyor. Bu yüzden ikilemleri var. Bu ikilemleri bitirebilmek adına ya da hayatındaki somut olan sorunları neyse, maddiyat olur, iş olur, kariyer olur fark etmez. Ya da evlilikle ilgili mahkemesel süreçler olur. Onu ikilemde bırakan somut her şey. Bunlardan artık çıkmak istiyor ve yedili bir zamanda bunu halledecekmiş diyor bize. Diyor ki çıkacağım buradan. Yani ne için? Başkalarının etkisinde kalarak hareket ettim şimdiye kadar ama artık kimsenin etkisinde kalmak istemiyorum. Buradan çıkacağım diyor.
Merakı görüyorsunuz değil mi? Ne kadar merak içerisinde. Ha, bu arada bu merak içerisinde olmak onda da korku yaratıyor. Görmüyorlar ya. Yönünü size çevirmesine sebep oluyor. Denge istiyor. Sizinle ilgili bir çözüm istiyor. Artmış da artmış, çözüm odaklı bir aklımızdaki kişi haline gelmiş kendisi. Tutkuları ağır, yoğun. Tutkular aşk noktasında tekrardan yaşamak istediği bir noktaya gelmiş. Sizinle eril dişil dengesi gibi, gece gündüz gibi birbirinizi çok fazla dengelediğinizin farkında. O yüzden bunlar çözüm arayışında ama evet şu anda bu kalp acısını çok yoğun hissediyor. Ve bu çözümü bulmak için de net, kararlı bir şekilde duruş sergilemesinin de gerektiğini biliyor. Yani ikilemleri ortadan kaldıracak. Kalp acısı var, çok düşünüyor şu anda. Sizin kalbinizi acıttığında çok iyi biliyor. Diğer türlü de mahkemesel bazı süreçlerin onda şu anda yönünü bulmasında, size gelmesindeki engel olduğunu söylüyor evli kişiler için. Eğer bu evli değilse de başka bir mahkemesi varsa da parayla ilgili falan, mirasla ilgili, onunla ilgili bir engelinde olduğunu bize söylemeye çalıştı. Peki bu engellerden biri yüzleşme, yani önünü açmak artık. Önünü açabilmek için uyanışa geçiyor ve yönünü size çeviriyor. O yüzden uyanışa geçtiği için mahkemedeyse, üçlü bir ilişkideyse bu farkındalığa varıyor, uyanıyor demektir. Yönünü bu yüzden de size çeviriyor. Son bir de buradan alalım bakalım ne yaşıyor bu. Çözüm, bakın burada anahtar var, burada da anahtar var. Görüyorsunuz değil mi? Çözüm odaklı olmuşlar. Beyefendiler, hanımefendiler. O kadar yoğun bir çözüm istiyorlar ki çok fazla bu aşkı arzuluyorlar çünkü. Önlerindeki engel hala bu şekilde. Eskiden bir ara böyle bir boşluğa düştüler. Sanırım bir zamana yaydılar ama baktılar ki yine olmuyor. Bu sefer bu durumların üzerine daha fazla yoğunlaştılar. Kendileri çözme odaklı olmaya gayret gösteriyorlar. Ve başarmak, tekrardan bu şansı elde etmekle ilgili bir durumu çok fazla istiyorlar. Diyelim ki burada evle ilgili bir mesele var. Bu evle ilgili mesele herkes için dedim ya, önlerindeki engel çoluk çocuk, anne baba, eş olabilir. Ama yok. Bu engel kendi geçmişinden getirdiği kafasındaki travmalar da olabilir arkadaşlar. Bakın bu da böyle.
Siz oradan savaştan ayrılmışsınız. Bu arkanızı dönüp gitmişsiniz. Evet, burada çok bariz bu görünüyor. Ve bu yüzden bir acı var aslında. Kalbinizde acı var ama onlar da şu anda acılı bir süreçten geçiyorlar. İşte olgunlaşması gerekiyor. Buradaki acı çektiği süreç, dediğim gibi evinde babasıyla bir süreci vardır. Şu anda acı çekiyor. Patronuyla bir süreci vardır, acı çekiyor. Yani buradaki ama daha çok ailesel bir süreç bu. Bu durumu halletmek için her şeyi baştan sıfırlamak istediğini söylüyor. Eğer dediğim gibi mahkemesel süreci varsa eş olarak buradan da artık çıkacağını bize söylüyor. Çünkü aşık, aşık, aşık. Bu aşk orada çok yoğunlaşmış. Kendisi sizinle bazılarınız da aynı iş yerindeymişsiniz. Sanki çekip gidiyorsunuz oradan. Başka bir yere gitmişsiniz. Öyle bir görüntü var burada. Artık tekrardan istiyor mu? Tekrardan istiyor arkadaşlar. Bunu da çözmek için elinden geleni bundan sonra yapacaktır diye düşünüyorum. Çünkü netleşmek, çapa atmak, artık bu ilişkide yerleşmek, bir daha değişmemek uğruna. Çünkü ruhsal anlamda sizi çok fazla özlüyor. Ruhsal anlamda bir bağ içerisinde ruh eşi olduğunuzu düşünüyor ve bundan kopamıyor diyebilirim. Şimdi arkadaşlar ne zorluk yaşarsanız yaşayın. Eğer ki ortada bir aldatma yoksa, bakın aldatma diyorum hani bir başkasına gitmediyse, eşi olanlar için demiyorum. Hani bekarsınızdır, bir başkasında ben bulurum deyip çekip gitmiştir, orada burada gününü gitmiştir. Bunlar için demiyorum. Bunları siz kendiniz karar verirsiniz. Ben kimseyi yargılayamam. Ama onlar geldiğinde zaten çoğu gitmiş olur. Siz gitmiş olursunuz onlardan. Ama eğer öyle bir şey yaşanmadıysa, üstünden 3 yılda 5 yılda geçmiş olsa, sevgi, aşk orada varsa emin olun her şey değişir. Her şey silinebilir. Yeni baştan bir ilişki oluşturulabilir. Aşk başka bir şeydir arkadaşlar. O yüzden biz bu aşkı dünyada ne kadar gereksinimi olduğunun farkına varalım. Şimdi ben buradan alıyorum Rumi'mizden. Bu hafta bu adımı atabilecekler mi? Bu çözümü bulmuşlar olacaklar mı diye soralım. Dinarların beşlisi, evet, çok yokluk içindeler. Her şeyde yani burada daha çok duygusal yokluk. Çünkü o kadar büyük özlem var ki. Dinarların beşlisi, dinarların altısı. 5, bir daha 6. Bakın başlangıç yapmak. Tekrar bu aşkı o kadar yoğun arzuluyorlar ki. Bu başlangıç birli bir zamanda. Umarım ki bir gün olur, bir hafta olur, daha fazla olmaz.
6, 16, işte 6 gün sonra bu aşk tazelenir. Bu aşk yeniden bir başlangıca doğru gider. Çünkü hasret ve özlem çok yoğun bir şekilde kendini gösteriyor ve burada anlaşılıyor ki aklımızdaki kişi sizin değerinizi, farkınızı ayırt etmeye başlamış. Bunun üzerine başka bir kart almak istemiyorum. Bakın karıştırdım, yine aynısı geldi. Artık farkındayım diyor. Ben her şeyi anladım. Bir tane de bunun üzerine işaret çekeceğim. Bu hafta nasıl bir adım atarlar, bununla ilgili bir işaret versin bize. <clears throat> Evet. Hadi ego. Şimdi demek ki bu hafta şöyle bir durum var arkadaşlar. Egolar yerle bir oluyor olabilir. Çünkü burada kıtlık bilinci var ya, sizin yokluğunuz, yalnızlık duygusu, onlar da bu egoyu yok ediyor olabilir. İşte burada egoya karşı zafer var. Diyor ki barış ve kavuşma dedi. Altta da arkadaşlar sizinle barış ve kavuşma içerisinde gelecek 14'te de. Umarım ki ayın 14'ünde olur bu yarın. Bugün 14'ü. Evet, bugün 14'ü. Bu durumda zafer var. Neye zafer? Egoya karşı zafer. Burada kendi egolarını yenecek biri var. Bu egoları yendikten sonra bu başlangıç için adım atacak görünüyorlar. Evet, çok güzel bir açılımdı yine. Hafta sonunu güzel değerlendirin. Bilin ki aklımızdaki kişiler gerçekten sizdeler. Ne yapmışlarsa yapmışlar ama sizden gidememişler. Alın kabul edin. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmasınlar. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.